Herkese merhaba, ben İrem. Mutfağıma hoş geldiniz. Unsuz, tamamı sebzelerden oluşan, pişmeyen, çok düşük kalorili ve son derece besleyici bir spagetti yapacağız bugün sizlerle. Şimdi dilerseniz malzemelerimize bakalım. Kabuğuyla beraber kullanmak için organik kabağım var. 2 adet domatesim var. Karabiberim, tuzum, 1 adet sarımsağım, zeytinyağım, Nutritional Yeast yani peynir mayam var. Kurutulmuş domatesim var ve kaju fıstığım var. Kurutulmuş domatesi 2 saat kadar suda beklettim. Kaju fıstığını da 4 saat kadar suda bekleterek aktive ettim. Şimdi dilerseniz yapımına başlayalım. Kabak biraz sulanan bir sebze olduğu için önce sosu yapacağım. Kabakları bekletmek istemiyorum doğradıktan sonra. Sosumuz için de şunları da birkaç parçaya ayırayım ben. Önce domates sosumu yapacağım. Domateslerimi blenderıma alıyorum. Bir adet sarımsağım var. Biraz tuz, karabiber ve zeytinyağı. Hazırladığım domates sosumu blenderdan tabağa alıyorum. Domates sosumuzu hazırladık. Şimdi kaju ile yapacağımız peynirimizi hazırlayacağız. Kajuları blenderıma aldım. Göz kararı kullanıyorum. Bir yemek kaşığı, 1,5 yemek kaşığı gibi düşünelim. Nutritional Yeast'i kullanıyorum. Ve bir parça tuzum. Blend ettiğim kaju peynirini de kaseme alıyorum. Evet, kaju peynirim de hazır. Kabaklarımızı bekletmemek için önce kaju peynirimle domates sosumu hazırladım. Şimdi de kabaklarımızı spiral bir şekilde keseceğiz. Kesmeden önce baş kısımlarını alıyorum. Spiral doğramak için ben bu şekilde bir alet kullanıyorum. Normal spiral sebze kesiciler var. Onlarla da yapabilirsiniz bu işlemi. Kabağı orta noktasından geçiriyorum ve çevirmeye başlıyorum. Ben kabaklarımızı spiral olarak kesmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi spagettiden hiçbir farkı yok. Spiral doğradığımız kabaklarımız hazır. Şimdi önce üzerine domates sosumu, sonra da kaju peynirimi ilave edeceğim.
Domates ve kaju peynirli kabak spagettimiz hazır. Normal beslenme düzeninizde dahi diyette veya detoks yapıyorsanız gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Afiyet olsun. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Lütfen üşenmeyin ve tariflerimi deneyin. Deneyin ve yorumlarınızda bana yazın. Videomu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha detaylı bilgiler için aşağıdaki açıklama kutusunu ve web sitemi ziyaret etmeyi unutmayın lütfen. Hayata katkısı olsun. Hoşça kalın.